Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, neydi lan bunun oyunun adı? Bir dakika arkadaşlar, oyun adı neydi? <laughs> Oyun adını unuttum. Neydi? S e, arkadaşlar neydi lan? Heh. Heh, Squad Buster oynuyoruz. Bayağı otuz bin altın biriktirdim. Çok fazla. Bugün onlarla birlikte alacağız. Bu arada arkadaşlar oyun çıkmadı. V P N'le indirdim. <laughs> Şu an e, Türkiye'de yok ama ben indirdim. Şaka şaka arkadaşlar. Ülke değiştirme vardı. Ben oradan değiştirdim. Ondan sonra geri Türkiye'ye aldım. Şu an oynuyorum. Çok güzel. Ee, arkadaşlar takım. Bakın bir sürü. Ama benim üç yüz altınım kaldı ya. Olsun. Oba. üç seviye mi oluyor bunlar? Yo. Çok iyi. Bayağı fazla e, şey bunları güçlendirdik. Bir de oynayacağız. Oo, yedi dünyaya ulaştım arkadaşlar. Çok iyi. Dükkan ücretsiz bir şey gelmiş. yüz bin altına domuz birincisi alıyoruz ve baksanıza arkadaşlar bayağı genişlemiş alan. Şunu alalım. Çok iyi. Allah arkadaşlar yanlışlıkla şeye girdim. Kartla gözükecek bir dakika. Arkadaşlar. Tamam. Domuz birincisi alabiliyoruz. Güzel. Hmm. <coughs> İlk başta oynayayım. Bakalım. Kıvırcık zaten gelecekti. Ve kıymet artışı. Bakalım. İlk, ilk defa bu haritayı oynuyorum. Hmm. Şu tavuğu seçek. Bu arada arkadaşlar bu video yarın kalabilir. Değişikmiş ha. Neden böyle geliyor? Bot. Gel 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 gel. Bomba. Bir sürü bomba alayım.
Ee, bu sefer de Dynamike hadi. Allah, bu robotlar ilk defa çıkıyor. Colt. Şu an birinci sıradayız. Ama şey diyeceğim, öleceğiz. Yok, daha canımız var. Hadi. Ee, bunu kullan. Allah'ım. Hadi. Allah'ım biraz. <gasps> Hayır hayır Colt. Yes. Çok iyi bir şey dönüşelim. Evet. Bayağı fazla. Şimdi buradan okçu kraliçe. Uy. Gel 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 gel, seni de alalım. Güzel. Şu an birinciyiz hala. Yani tavuk. Güzel arkadaşlar. Bu arada taktik de gelebilir. İyileşme iyileşme ver. Gel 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 gel. Bomba. Evet, çok iyi. on altı. Hemen bir goblin alalım. Şu an oyun kralı diyebiliriz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ama düşebiliriz. Dikkatli olmamız lazım. Şunu alalım ilk. Dikkatli oynayacağız arkadaşlar, bakın. Oyun amacı zaten dikkat yarısını. Dikkat yani. <coughs> Dikkat önemli, önemli bence. Gel bakayım. Direkt şu ağaçlar ya bak bu buna sinir oluyorum. Bul yazıyor hemen. Gel gel gel. Şu anda var ya, beni geçecek kimse yok. Ya git ya. Şeylerim gidiyor. Ücretsiz. Ee, al şunu. Yanlışlıkla goblin aldım bir de. Arkadaşlar bu da çok güçlü ya değil. Az önceki geçti ya. Bir dakika. yedi saniye, altı, beş. Direkt kaçacağım çünkü ölebilirim. Allah bismillah. Allah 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 Allah. Dur, tarayacağım direkt. Şuralarda, şuralarda her yeri gez, her yere. Of, çok iyi elmas var. Bakın. Hala birinciyim. Birinciyi bitirirsek çok iyi olur. İkinci birinciliğim yok. Üçüncü birinciliğim olacak. Ben bu oyunu bu arada arkadaşlar bayağıdır oynuyorum. Direkt destansı. Hayır, iki oldum. Bir. Yes. Yes yes yes. Hadi. Hayır, düşemem. Hayır hayır. Şunu al. Uy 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 oğlum.
yüz ol yapayım. O yüz altmış ki. Oh ah be. Hadi be. Bir birinciliği kapayım be. Alamayacağız ama. üç mü? O ne ara? Ne? iki. Ya uf. Keşke iki olsaydı. Neyse üç de iyidir. Ve sonuçlar. Bu arada arkadaşlar bir maç beş dakika sürüyor. Gerçekten. Ee, bonus dört mü? Oha çok iyi. Hayır. Şu anlık şey dört. Bakalım. Hadi. Yes. Ne geliyor? dört Dynamike geldi. Hemen Dynamike'ı geliştirelim. Dynamike nerede? Aa, en seviyeli şu anda Dynamike olur. En seviyeli Dynamike. Şu an. Değil mi? Gel bakalım. Seni seçtim. Sen de seçtik. Tamam. Arkadaşlar benim üç. Bir dakika. Kafam karıştı. on tane karakterim var ve şu anda oyunda toplam üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi tane var. on yedi karakterim eksik, evet. Bu arada üç olmuş. Özelleştiren yeni. O. Çok az. Şunları toplayalım. Ne? On altı olduğu için çok az. Ne zaman altı geliyor? Bo'yu alıyoruz. on dokuzda geliyor. bir, iki, üç, beş, bir, bir. Destansı. Desans kaç şu an? on bir. Yeni etkinlik. Haberler. Skip, skip. Oğlum bu ne ya? Squad. Squad. Haberleri. Um, şöyle şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Ve bu arkadaşlar. Bu. Bir fotoğrafını alalım. Tamam. Güzel. Bo'yu açtık arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar bakalım video bu kadar olsun. Şöyle dükkana bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunu indirmeniz çok kolay. Ee, V P N diye bir uygulama var. Oradan indirirseniz bulabiliyorsunuz. Oradan da Kanada'yı seçeceksiniz ve oluyor. Çok kolay. Bir saat sonra o geliyor. beş saat sonra da şey geliyor. Yarın zaten paylaşacağım ben. Ayrı bağlı. Evet arkadaşlar, ayrı bağlı. Bağladım. <coughs> Arkadaşlar bir dakika. Çok şey, o yüzden videoyu kapatacağım. Ee, şu anda içime bir şey <coughs> biraz <laughs> iyiyim. Arkadaşlar özür dilerim. Bu arada arkadaşlar en şunlara bakın. Bakın. Heh. İlk beş olmuşum. beş, beş, dört, beş, iki, beş, dört, sekiz, üç, sekiz, altı, dokuz, beş, beş, yedi, iki, yedi, beş, bir, bir, bir. Ee, yok edilen takımlar altı tane, yok edilen bosslar okey. Yok edilen süper bosslar sıfır. Toplanan toplam elmas bin altmış beş. En fazla elmas yüz kırk bir. En büyük takım on bir. Takımda en fazla füzyon bir. Toplam füzyon on. Grup savaşları iki. İyi bence bir folyo yani. Tekrar izleyebiliyoruz bu arada. Maçlar genellikle de ay oğlum yazmıyormuş. İyi, neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.